Arkadaşlar merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni kelimeler öğrenmeye var mısın? Haydi bismillah diyelim, başlayalım. Sen de öğren, ben de öğreneyim. Şimdi hangileri doğru demişim sana. Bir bak bakalım. Hangileri doğru? Demişim ki yağlı güreş nasıl yazılıyormuş? Ayrı yazılıyormuş. Bak. Şimdi ben kalemimi değiştirdim. Doğruları ben kırmızıyla işaretleyeceğim. Yani yeşille işaretleyeceğim, düzeltiyorum. Yağlı kağıt demişim. Bitişik yazmışım. Hocam yağlı güreşi ayrı yazdım bunu. Yağlı kağıdı bitişik yazdın. Hocam burada bir sıkıntı yok mu? Olmaz olur mu? Yanlış. Yanlış diyeceksin. Doğrusu nasılmış peki? Bu şekil. Yağlı kağıt. Bu şekil arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Hocam yan etki bitişik yazmışsın. Yan kesici bitişik. Hocam burada sıkıntı yok. Siz iki kelimeyi de aynı doğru yazışını ard arda koymazsınız. Tabii koymam. Şu kısım arkadaşlar nasıl? Yanlış. Şu kısım yan kesici olan kısmı doğrudur. Peki yan etkinin yazımı nasıl olması lazım? Şöyle arkadaşlar. Yan etki. Yara bere demişim nasıl? Ayrı. Yardımsever demişim. Hocam sever, sevenleri ayırmak günahtır derler. Hani böyle bir şey şey yaparız aklımıza kalsın diye. Evet doğru, ayrı. O zaman ayrı yazılmayacak değil mi? Yanlış diyeceğiz o zaman. Buraya çarpımızı attık. Doğrusunu yazıyoruz hemen. Yardım sever. Değil mi? Vatansever de aynı şekilde bir şey yazılır. Hocam yarım ada, yarım ay. Hocam nasıl oluyor ya? İkisi nasıl ayrı yazılıyor? Yazılabilir ama yanlış işte burada. Burada yarım adamız yanlış ama yarım ayımız doğru. Bak nasıl yazılıyormuş yarım ada. Arkadaşlar yarım ada bu şekilde bitişik yazılıyor değerli arkadaşlar. Bakıyoruz. Yarı yıl evet doğrudur. Yarım küre bu da doğrudur. Yasa dışı evet, iç dış sıra sözcükleri hocam ben biliyordum ayrı yazılırdı evet. E, yaş günü yaş bas hocam bunun bitişik bir tanesi ayrı. E, o zaman şu kısım doğru, şu kısım yanlış. Diyorum ki o zaman gel buraya bir yaş günü diyelim, yazalım şöyle. Yaş günü diyelim.
Böyle olsun. Yaya geçidi nasıl yazılırmış? Ayrı. O zaman burası da doğru diyeceğim ama diğerleri yanlış diyeceğim. Arkadaşlar yeni kelimeler öğrendik. Daha çok kelime öğreneceksiniz Mehmet Hoca'dan. Sizlere daha faydalı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Fırsat buldukça daha çok video atmaya çalışıyorum. Ve kendinize iyi bakın. Esen kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Videolarda, kelimelerde aklınızı yazmayı da unutmayın. Allah'a ısmarladık arkadaşlarım, değerli öğrencilerim.